Arkadaşlar merhaba, bugün Blockman Go'nun 22. bölümüne hoş geldiniz. Bugün yanımda Berat var. 1000 like yazmış. Ye. Ye bu. Tamam. Düş. Atladı. Ben de onun arkasından atlayayım bari. Bum bum. Elinde kazma var. Tahta kazma. Benimki de böyle. Tatile gel. Tatilde gel. Bak. Daha 9K yazdım. Ay ne yazacağımı unuttum lan. Bak bak şimdi nasıl hareketler. Hele. Şu hareketlere bak, şu hareketler. B B B B B B Bum. Bitti. Hemen böyle arkadaşlar başlayalım. Video gerçek. Evet. Vallahi. İzler videoyu zaten. İnanır. Hemen böyle alalım arkadaşlar. Arkadaşlar ben harbiden diyorum. Eğer pusula geldiyse illa yeni bir tane item gelecek. Zorunlu yani illa. Hep aynı itemler, hep aynı itemler. İnsanlar sıkılır bence. Dış. <laughs> Robot 22. O ne lan? 22 ne? Harbiden o ne lan? Oha. Niye bu kadar hızlı? Ha. Evet. 22. Ha, hemen alak. Arkadaşlar diğer videoda nasıl videoyu bitireceğimi unutmuştum. Arkadaş yes. Ye. Aa, interneti kasıyor lan. Aga be. Ay, öleceğim. No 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 no. Hayır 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 hayır, lütfen altın kılıcı ver bir de. Kardeş selamun aleyküm. Dırırırırı. Dımbır bam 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 dımbır bam bam bam.
Elmas kılıç. Düş. Al. Bam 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 din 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 din. Hayır hayır. Geri. Ah she. Here we go again. Bam bam bam. Bam bam bam. Düş. İnterneti gitmiş ya. Düş. Abi what the heck? What is this? Ölümsüz. Ay bismillah. Düş. Ah. Yav. Girelim. Kır beni. Kır beni. Kır beni. Please. Kır beni. Kır beni. Düş. Kır beni. Aa şimdi sen bittin ha. Bittin. Bittin. Düş. Düş. Hehehe gitti. Bot. Düş düş yaptık onu. Arkadaşlar onu düş düş yaptık. Şimdi bana ne küfürler edilir. Bım bım. Bım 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 bım. Biraz daha hızlı gelsin. Dın dın. Dın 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 dın. O beni öldürmüştü hatırlarsanız. Videoyu geri sarın anlarsın. Küfür etme. Video. Buralar arkadaşlar şu an bana öyle bir küfür etmiş. Sansürleyeceğim. Allah'ım ya Rabbim ya. Sansürleyeceğim arkadaşlar. Büyük bir küfür etmiş. Dın dın dırırırın dırırın dın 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 dırırı. Ettirme bak ya, ettirme diyor ya. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Deli bu çocuk ya. Olur ettirmek. Dın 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 dın.
Eğleniyorum lan. Tamam, thank you. <laughs> Yüzde milyon kilo. Oo. Gel lan, sana demir kılıçla saldıracağım lan. Hadi lan, o kadar proyum. Hadi kavgaşım. Gel lan, gel lan. No altın sword. Ya abi, abi, abi yapma, yapma. Gelip beni öldürmesin şimdi o. Hayır! Lan Allah'ın belası. Şimdi <laughs> ya videodayım, unutma Ahmet, videodasın, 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 videodasın. Göreceksin sen. Bekle. Göreceksin sen. Bekle. Harbiden bekle, bekle, bekle. Bakın ben şimdi ona ne yapıyorum arkadaşlar. Onu kanser ettireceğim. Böyle oyundan soğuyacak artık. O oyunu oynamak istemeyecek. Şimdi gel lan buraya. Bak bakalım ben sana ne yapıyorum. Sen bunu bana yapmayacaktın. Bir de ölüyormuşum. Bra Mahmut öyle bir andır ki. Anı anlamıyorum. Sadece stop. Geliyorum. İşte geliyorum. Bir şey demeden. Arkamı dönmeden. Bak gülüyor gülüyor. Allah'ın cezası. Sen gül bak ne güzel şimdi bak uçuyorum bak bak izle izle. İşte geliyorum bir şey demeden. Arkamı dönmeden. Sen öyle at at tabii anca atarsın değil mi? Düş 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 yaptım seni. Al arkadaşlar hemen böyle gidelim. Dın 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 dın. At bunu. Lan oğlum öldüreceğim sadece. Kırmayacağım. Düş. Gidelim. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu 2 dakika durdurdum. Sen beni o ayakkabıyla öldürdün. Kanser ettireceğim seni. Kanser ettireceğim seni. Oh olsun sana. Hiç acımıyorum. Dış.
Arkadaşlar şimdi o demir baltayı elime alacağım. İlk kez almıştım. Aa, buradan girdi, buradan girdi, buradan girdi, buradan girdi. Oha, eline ne aldı lan o ateşli ateşli? What the heck is going on? Kapla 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 kapla. Kardeş her yeri kapalı. Ha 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 bot. Ohoho oğlum bayıldım ben buna. Bildiğim piro. Acaba nereden girerim diyor şu an kesin. İyi akla bak. Zehir gibi aklı beyni var. Bım bım bırı bım bım bırı bım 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 bım. Bım bırı bım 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 bırı bım bırı bım bırı bım bım bırı bım bırı. Yeah, I am pro. Ha she. Heavy go again. Gel lan. Gel lan. Düş düş düş. Düş düş. Düş. Ah! Huh, kurtulduk. Gel oğlum, bir tane canım var lan. Bir tane canım. Ne kadar? Düş. Tek bir tane düş ya. Bu ya, bu ya, ya bu ya. Ya ne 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 bu ne ne bu bu ne bu ne ne bu ne bu bu ne thank you. Abi ver onları bana. Alim sadece düş edeceğim. Alim. Heh, tamam kaç. Yüzde milyon şu an küfür ediyor hem de milyar kere. Şimdi bakalım alınacak şeylere bakalım. Yeah. 2 2 2 2 2 Q 2 2 Q K K Q. Üç. Ohoho iyi vurdu. Ya. Selamun aleyküm baba. She. Vigo Vigo. <laughs> Basarsa patlar. <laughs> What? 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 What the what? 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 Ya yapma şunu, Allah'ın cezası seni. Aa, bak şimdi gelirse ben onu öldürürüm. Video bu kadar olsun ya. Hadi ben gidiyorum onu öldürmeye. Bye bye. Hemen diyek ki videoyu bitireyim.
Bye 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 bye. Elmas set çekim var ya, şu an kanser ediyorum onu. Aa, bir tane ver ya lütfen. Please. Bam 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 bara bara bam bam bara bam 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 bu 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 bu. Yani yuh. Ya. Aa. Bana gidiyor, bana gidiyor, bana gidiyor. Kırsın, boş ver. Kır beni. Bunu hemen yapıştırak. What? Abi hack. Ben bak ben onu kırdığımda da beni kırmış olacak. Oğlum bir an mavi ünleri obsidyen zannettim ha. Gözüme öyle geldi. Kırdık. Videoya bye bye de. Bitiyor. Videoya bye bye de oğlum, ne no ne no, what the heck no. What's this? Dın dın. Bir de gelip diyor. 15 dakika oldu. Allah'ım be. Gel gel. Gitti gitti. No. Help. Help. <laughs> Lütfen yapma yapma. Yapma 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 yapma. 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 Geriz. Ha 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 ha. Videomuzu kadar beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bye bye.